Onların ortaya koyduğu tam bağımsız Türkiye ideallerinin gerçekleştiği bir ortamda salonların hınca hınç dolduğu ve onların ideallerinin gerçek olduğu bir ortamda gülümsemeyle, umutla, ümitle Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını anmak istiyorum. Hem İstanbul'da hem Türkiye'de. Gözlerinden okuduğum şey hak, hukuk ve adalet arayışıydı. Bağımsızlık, demokrasi ve eşitlik arayışıydı. Ben onları duydum ve gördüm. Hissettiğim buydu ve hala o umutla ve ümitle yüzlerinde bir gülümseme vardı. En yakın dostlarını, arkadaşlarını, yoldaşlarını kaybetmelerine rağmen. O bakımdan böylesi önemli bir süreçte elli yıl sonra işte altmış sekiz kuşağı, yetmiş sekiz kuşağı diye Rıdvan Bey kendisini tanımladı. Sonra hangi kuşaklar sıralanır bilemem ya da sıralanmaz bilemem ama ben onların ideallerinin hala gerçekleşmediği bir Türkiye'nin yarınlarda var olmasına katlanamayacağım gibi bütün azmimle, bütün heyecanımla, bütün direncimle, bütün enerjimle mücadele edeceğim. Tek yapmam gereken bu. Bu gencecik, pırlanta gibi tam bağımsız Türkiye diyen insanlar bu ülkede milyonlarca vatandaşımız tarafından hain olarak biliniyor. Bunu biliyor musunuz? Düşman olarak biliniyor. Bunu biliyor musunuz? Bununla yüzleşmeye ve bu niçin böyle biliniyor diye bunun mücadelesini vermeye hep birlikte varız elbette. Anlatmalıyız. Bunlar onu düşman bilen insanların milliyetçilik naraları atan insanlar başka oyunlar peşindeyken bu vatanın satılmaması için, peşkeş çekilmemesi için tam bağımsız Türkiye diyecek kadar yiğit, mert, yirmili yaşlardaki gençlerdi. Bunu anlatmamız lazım. elli senedir anlatamadıysak oturup aynaya bakmamız lazım.
İşte geldik gidiyoruz. Hoşça kal kardeşim Deniz. Biraz çakılından aldık. Hoşça kal kardeşim Deniz.
Biraz masmavi tuzundan hoşça kal kardeşim deniz. Sonsuzluğundan birazcık hoşça kal kardeşim deniz. Birazcık da kederinden hoşça kal kardeşim deniz. Bir şeyler anlattın bize, hoşça kal kardeşim deniz. Denizliğin kaderinden hoşça kal kardeşim.